Merhaba arkadaşlar. Bugün e, yine her zamanki gibi kanalımızın muhteşem favori videolarından biri değil, tek <laughs> biri e, jimnastik yapacağım yine. Neden ben bu kadar ara verdim? Neden böyle iki ay, üç ay, kaç ay geçti bilmiyorum ama sanırım iki ay geçti. Neden böyle bir şey yaptım? Çünkü arkadaşlar ben sizlere eğer video çekseydim o zaman da yine aynı hareketleri, aynı şeyleri falan filanları gösterecektim. Şimdi farklı hareketler ve daha zor hareketler öğrendim. Umarım siz de çalışıyorsunuzdur ve e, benim yapabildiklerimi yapıyorsunuzdur. Şimdi hemen geçelim. Arkadaşlar bu, bu arada ben liste yapmadım. Yani şey e, önceden gösterdiklerimi de göstereceğim. Şimdi yeni hareketleri de göstereceğim. Bir kamerayı ayarlayabilsem. Bir dakika arkadaşlar. Birazcık uzun sürebilir, üzgünüm. Birazcık uzun sürecek. Neyse o arada sohbet edelim. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Heh, şimdi. İlk olarak ee, tabii ki çember. Tekrar. Tekrar. Tamamdır. Teker çember. <laughs> Tekrar yapalım. <laughs> Yapamadım. Tekrar. Neyse. Son bir kez daha yapalım. Yapamadım çünkü. Oldu. Tamamdır. Ee, şimdi ne yapalım? Kartvil. Biraz arkaya gideyim. Tekrar. Tekrar. Oldu. Şimdi başka ne var? Amut. Ama amutta size bir şey göstermek istiyorum. Yeni bir şey öğrendim. Hem amut yapacağız hem de amutta yürüyeceğiz. <laughs> Evet. Amut ilk önce normal amut yapalım. Tekrar. <laughs> Olmadı.
Son bir kez daha yapalım. Aslında durabiliyorum bayağı da. Şimdi olmadı. Neyse, yeterli. Şimdi zamanda yürümeye deneyeceğim. Çok yapamıyorum. En fazla adım adım altı adım gittim. Deneyelim. Siz görmüyorsunuz tabii. Tekrar deneyelim. Tekrar. Bekleyin. Son bir kez daha deneyeyim. Sonra farklı hareketlere geçelim. Neyse, yapamıyorum. <laughs> Neyse, bir şey olmaz arkadaşlar. Her zaman yapacak değilim. Şimdi normal köprü ve köprüden başka şeyler göstereceğim. İlk önce normal yerden köprü. Şuraya ellerimizi koyuyoruz. Böyle. Tamam. Şimdi şey yapacağız. Ayaktan köprü. Hemen şöyle. Böyle. Şimdi de ne yapalım? Oh. Heh, sepet. Bunu pek yapamıyorum sepeti. Ama size yine de göstereyim sepet. Şöyle duruyorsunuz. İki ayağınızı da kaldırıyorsunuz ve kafanıza değdirmeye çalışıyorsunuz. Ben bunda iyi değilim. Yapamayabilirim. Değiyor. Tekrar. Bekleyin. Evet. Değdi. <laughs> Sayılır değdi. Ee, şimdi öne takla geri taklayı göstereyim. En basit şeyler. Evet. Bir de geri takla. Hoppa. Tamamdır. Ee, çok uzun olmasın video. Ben bir bakayım dakikasına. Tamam, daha biz, biz de bir, beraberiz <laughs> konuşamadım. Şimdi ne yapalım? Bacak açma. Aynen. Hatta bu arada bacak açmayı da öğrendim ben. Şöyle.
Evet. Hala biraz acıyor. Evet. Gördüğünüz gibi bacak açmayı da öğrendim. Şimdi ne yapalım başka? Başka ne yapabiliriz arkadaşlar, düşünün. Hı, buldum. Öne köprü. Tabii ileri doğru gidebilirsem. <laughs> Gidemiyorum. <laughs> İnanamıyorum. Hadi ama ya. Arkadaşlar o kadar çok alışmışım ki hamuda durmaya. <laughs> Gidemiyorum. Tamamdır. Tekrar. Sonuncu. Tamam. Şimdi de geri köprü yapalım. Tabii biraz çalışmam gerekiyor. Size şunu da göstereyim. Çalışmak istiyorsanız ayağınızı geriye doğru atmayı köprüden. Şunu yapabilirsiniz. Böyle durun. Yatak, koltuk ne varsa artık. Burada biraz sallanın. Sonra bacağınızı geri atın. Burada geriye doğru atmak kolay. Yerde biraz zor. Alışmanız gerekiyor. Şuradan arkadan deneyelim. Bu kadar. Tekrar. Hop. Arkadaşlar bazen düşebiliyorum. Ee, bir kere daha düşmüştüm. Alıştım artık. Kendimi yere doğru atabiliyorum ama sadece bazen düşüyorum. Size dikkat edin. Evet. Oldu. Şimdi başka ne var? Düşünelim. Em... <laughs> Düşünemiyorum. Heh, buldum. Size yeni öğrendiğim bir hareket daha göstereceğim. Ama onun için kamerayı değiştirmem gerek. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi yatakta yapacağım çünkü kafam acıyabilir. Ne yapacağız biliyor musunuz? Yatakta ayaktan da yapabilirsiniz ama ben hızlı göstereyim diye yerden yapacağım. Şimdi şöyle. Köprüye çıkıyorsunuz arkadaşlar.
Köprüye çıktıktan sonra kafanızı yere değdiriyorsunuz. Sonra dirseklerinizi de yere değdiriyorsunuz. Ve sonra bu şekilde ayaklarınızı görmeye çalışın. Bu kadardı. Ben başka bir şey... Ha bir de ben spagat gösterdim az önce. Normal bacak açmayı da göstereyim. Bekleyin. Evet. Normal bacak açma da böyle. Şimdi ee, ne yapalım? Başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum şu an. Orada yazabilirsiniz yorumlara. Unuttuğum bir şey var mı diye. Olursa e, bir dahaki videoda gösterebilirim. Başka bir şey kalmadı sanırım arkadaşlar. Ee, bir de bir şey daha göstereceğim size. Küçük bir hareket. Aslında bu hareket değil. Isınma tarzı bir şey. Bekleyin. Şurada böyle dursun. Şöyle bir şey arkadaşlar. Biraz yakın oldu sanki ama biraz uzaklaşayım. Ee, tekrardan köprüye çıkıyorsunuz. Sonra bacaklarınızı şu şekilde, aslında köprüye çıkmanıza bile gerek yok. Direkt böyle de yapabilirsiniz. Bacaklarınızı şöyle tutuyorsunuz ve kendinize doğru getiriyorsunuz. Kafanızı bacaklarınıza değdirin. Ben değdirebiliyorum. Umarım siz de değdirebiliyorsunuzdur. Ben son bir kez şöyle bacak açmayla e, bitireyim, sonlandırayım. Tamam. Evet arkadaşlar, beni göremiyorsunuz. <laughs> En iyisi şöyle yapalım. Görüşmek, görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.